Açalım kaydımızı.
Abi doğru söyle. Berat'ı yanlış mı yazdın?
<laughs> Hayır. <laughs>
<laughs>
Ya bir yerde okumuştum. Kin anlamına geliyormuş. Kin tutmak, kin.
He.
Burası boş, muhtemelen A geliyorlar. Yok, adım sesi duyuyorum.
Mid'deyim.
Allah kahretsin.
Var burada şu an.
Gidiyorum.
İmdat. İmdat.
Mid'den pikliyorum.
İki kişi girdi be.
Abi çabuk.
Yedim onu.
Nice. Abi base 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 base.
Lan. Tamam.
Düşman saldıran başlangıcında.
Kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Ben kaçar.
Koşuyorum üstüne.
Yedim onu. Sen git, sen git B'ye.
Nice. Gel.
Şunun silahını alıp geliyorum ben.
Geçit kapandı.
Onun silahı yok ki, klasik.
Yok yok, şey var, Ghost'u var.
Biri hemen kapının solunda, biri de aşağıda.
Bir düşman kaldı.
Bak
Helal, çok iyi.
Na.
bak şimdi beni izle. Öldün mü sen, ölmemişsin. Kahrolası Ruslar yüzünden.
Duman atıyor. <laughs> Su kabiliyet.
Bıktırdılar.
Aynen öyle.
Tam kafada.
Helal.
Buraya kadar.
Süpersin.
Kafamdan vurdu benim. Abi yardım abi.
Zıplayalım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Aa, belam vardı.
İmdat.
Dolduruyorum.
Vallahi bela atabilirdik.
Helal takım. Helal takım.
Abo.
Koydum teleportu.
Yaktı adam. Dönüyorlar. Oha! O ne lan? Ben...
Dönerlerse diye şuraya bir TP atayım.
Zıplayalım.
Hala sesleri geliyor.
Dönüyorlar mı?
Dönüyorlar dönüyorlar. Middeler. Enti enti.
Eğimim yok.
Olsun olsun iyisin. Şans.
Tek tek sıkmaya alışamadım.
Hayır.
Ne oldu abi?
Bana ultim hazır.
Oy. Oy. Oy.
Spike B'de düştü.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! 40 vurmuşum ona da.
<laughs>
Hepsi burada. Hepsi burada.
Oha. Ben hayatta çıkmam buradan.
Ben flashlarım, sen çıkarsın sonra.
Smoke'ları var mı onların?
Olur.
Av başladı.
Düşman hadi hadi hadi. Alın size. Çekilin yoldan.
Dolduruyor.
Geçit kapandı.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Geber.
Hızlı hızlı.
Duman indi.
Hızlı hızlı.
Zıplayalım.
Spike burada. Dibine. Dolduruyor burası.
Dönüyor.
Sevilecekler mi?
Ha yok, buradan gelecek. Bana geliyor, bana geliyor. Döveyim bir. Dur gelme gelme.
Dur ses yapacağım burada.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Allah bıçaklasaydım
Son 30
Geçit kapandı.
keşke.
saniye.
Beyitledim, nasıl beyitledim ama.
Çok iyisin abi.
Hadi hadi hadi.
Zıplayalım.
Canın az, istersen hiç gitme.
Bende ya.
Helal.
Öyle yatarak kahraman olamaz.
Abi o ne ya? Bağırır ama.
Geçit
Çığlık atarım.
Geri geleceğim.
Spike yerleştirildi. Hoş geldiniz. Kör ahmaklar.
Şöyle.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Süper. Çok iyisiniz.
İyiydi iyiydi. Bravo bize.
Teşekkürler. Gidiyorum.
Hala buradalar.
Dönüyorlar herhalde, bilmiyorum.
Bu iş ben.
Şimdi
Aa nasıl kör olmadı?
Duman in.
Aynen öyle. Sen de diğer tarafa al.
Çekil.
O kişi artık yok.
Oy! Uçurdu adamı ya.
Hop biri daha var. Duvardan yemiş olabilir.
A var, A var.
Dikkat.
Silahını almaya geldi onun. Dönerlerse diye
Bu ne, kendi
Geçit kapandı.
middeyim.
girişini kapat.
Brimstone smoke'ları çok kötü atıyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Ben bakıyorum zaten. Bu niye gidiyor oraya? Spike düştü.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Spike ortada görüldü.
Çık çık vur. Nice.
Bu da sonuncusu.
Ben geçebiliriz.
Teyze sen.
Ve teşekkür ederim.
Av başladı.
Info.
Bu sefer burası boş. B muhtemelen.
China. Mid dollar.
Salak herif.
Bitti.
<laughs>
<laughs> Abi.
Alın size.
Aa, hepsi dönüyor.
Dönüyorlar mı?
Zıplayalım.
Yok, hala oradalar.
Tamam, arkalarını kapatacağım ben.
Dönüyor dönüyor, girin girin. Base'e gidiyorlar.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Gel.
Bir tane daha var.
Tünelde hemen bu kutu arkasında, kutu arkasında.
Sık sık, nice.
Süper.
Brimstone'lar falan küfür ediyorum.
Be.
Fade'i reportlayalım bu arada da. Fade.
Dikkat.
<laughs>
Abo
Spike ortada
Ben kaçar.
Spike'la çıkmış bir de, Spike'la çıkmış,
düştü.
Spike düştü.
Spike'la.
Bir kişi A var sadece.
Bravo. Lan niye açtın onu?
Abi görüyorum ben.
Gördün mü?
<laughs> Gördüm abi.
Geçit.
Hadi Mahi. Abo.
Ah!
Nereden çıktı o ya?
Pusmuş şerefsiz.
Dans etmen gerekiyor oğlum.
Bir düşman kaldı.
Dans etmen
Kör oldum.
Kuruyor site'da.
gerekiyor oğlum.
Ya bekle.
Duman atıyorum.
Lan çekil lan.
Hadi hadi hadi.
3, 2, 1 flashla flashla. Ama girdik galiba sayıda ya.
Aa hemen üstünde.
Tünelden geldi. İki kişi.
Spike yerinde. Tam ortada.
Bu nasıl perde?
Bir düşman kaldı.
Helal. Tünel olma ihtimali yüksek, dikkat edin.
Arka alıyor kesin ya.
AFK diyor. AFK. AFK diyor. Baksana oğlum, mal mısın?
Ha, şunu geri. Ya da şunu ver ya.
Eline sağlık.
En az 2 saniye
Yo, buradayım ya.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
kafasına koymaya çalıştı, yemin ediyorum sana.
İletişim kurarsak kazanırız.
Brimstone nasıl o kadar kill aldı? Ha, ultilerle multilerle. Aim'i çok kötü.
Aynen ultilerle aldı kill. Bok gibi oynuyorum dışında.
Aim'i gerçekten kötü. Smoke'larından belli zaten.
Dans etmen gerekiyor oğlum. Dans etmen gerekiyor oğlum.
Normalde smoke attığında bak tam aynı bu kapı gibi olacak. Tam çıkışında bitmiş olması lazım. Smoke FF verdiler.
Aa, GG.
Bence
Kolaydı.
Saldıranlar
Ez.
kazanmaya devam edelim.
kazandı.
Dünya bir daha sona erecek gibi olursa bana da haber.
Çerez, suarez, mayonez, parantez. Şehitler ölmez.
Değil mi maç?